Selam arkadaşlar. <clears throat> Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gene geziyoruz arkadaşlar. Yine geziyoruz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım dostlar. Arkadaşlar burası İskobi'ye İskobi Ağnas'a giderken Kayseri'den eski yol, derenin içi. İskobi, Büyük Bülüngüz, Ağnas, o taraflara giden köylerin yolları buraydı. Derenin içi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ve yolu yukarıdan yaptılar. <coughs> Daha yüksekten daha geçiş yakınından yaptılar şöyle. Hemen şöyle yaptı. Şöyle gideceğine <coughs> şöyle yaptılar. Bizim emektar da orada. Aslan parçası. Kanalıma abone olmayı <coughs> unutmayalım dostlar.